Tüm kötü yorumlara rağmen Mixup'ın kaş wax'ını almıştım ve denediğimiz videoda bile kötü yorumlar vardı. O yüzden ben de Seal'ın wax'ını da aldım ve karşılaştırmaya karar verdim. Arada tabii ki biraz fiyat farkı var ama Seal da bence ulaşılamaz bir ürün değil. Önce Mixup'a bakalım. Hemen kokusuna bakıyoruz. Kötü bir kokusu yok ama parfüm gibi kokuyor. Yani bayağı bir kimyasal gibi kokuyor ama kötü bir kokusu kesinlikle yok. Bundan da yine aynı şekilde bir fırça çıkıyor ve ürün çıkıyor. Bu da aynı şekilde elli milim. Bunun kokusuna bakalım. Bu biraz daha çiçeksi kokuyor. Sağ kaşıma Mix Up, sol kaşıma Seal kullanacağım. Fırçasının üstü düzleştiği için şu an işlevini yerine getiremiyor bu ama ben biraz uğraşıp geleyim. Zaten Mix Up'ı daha önceden denediğim için yorumunu şu an yapmayacağım. Eski videoda yapmıştım. Ama ilk izlenim olarak fena durmuyor. Sadece yapış yapış hissettiriyor ve eski deneyimlerime göre Mix Up gerçekten de kurumuyor. Şimdi Seal'a geçiyoruz. Seal'ı şu an ilk defa açtım bu arada. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Seal'ın fırçası çok daha güzel bu arada ve gerçekten Mix Up'a göre çok daha güzel ayırdı. Azıcık zaman geçsin, Seal nasıl kuruyor ona da bakalım. Mix Up'ın kurumadığını zaten biliyoruz. Biraz zaman geçti. Şimdi şöyle göstereceğim. Önce Mix Up'tan gideyim. Gördünüz mü? Sabitlenmiyor. Gerçekten vazelin sürmüşsünüz gibi kalıyor. Sadece vazelinden biraz daha yapış yapış düşünün. Şimdi Seal'ı gösteriyorum. Gerçekten <laughs> reklam yok bu arada ama. Elimi aynı şekilde gezdiriyorum. Yani tabii ki bunda da oynamalar var. Sonuç olarak tutkal sürmüyoruz ama en azından bundaki gibi böyle gözle görülür şekilde hareketlenmiyor, anladınız mı? Böyle kalıyor. Bence kötü yorumlar haklıymış. Ama bir tık daha uygun fiyatlı bir şey bakıyorsanız Mix Up yerine kesinlikle Like'tan şu gördüğünüz kaş sabitleyicisini öneririm. Sürüyorsunuz ve saatlerce yerinden oynamıyor.